sorumluluklar da olunca alnını böyle karışmaya başladı. <laughs> Burada niye yargı dağıtıyorum şu an? Ee, merhaba tekrardan. Bugün e, sohbet edelim istedim birazcık. Çünkü e, sınav sürecinde sadece çalışan insanları görmek evet motive ediyor olabilir. E, ama motive birazcık arkasında başka bir şey var motivasyonun. Bazen böyle yanıltıcı olabiliyor. E, her zaman insan motive hissedemeyebiliyor. O yüzden e, böyle bir dertleşme, sohbet etme videosu çekmek istedim. Çünkü hem benim ihtiyacım var hem de ihtiyacı olan insanları da biliyorum ihtiyacının olduğunu. E, o yüzden birazcık böyle sohbet edelim istedim. E, siz de eğer katılmak isterseniz çok sevinirim. İsterseniz bir çay alın. Ben aldım çayımı. <laughs> Şu balkabağı e, bardağımla. E, siz de bir çay alın. Gelin güzel güzel bir sohbet edelim, bir dertleşelim. Şu kurtlarımızı bir dökelim. <laughs> E, şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. E, sınav birdenbire ortaya çıkan bir şey olduğu için ve e, yıllardır aslında böyle bir sınava çalışmayan e, bir, bir insan olarak e, ben biraz zorlanıyorum. <laughs> E, zorlanan da olabilir, olmaya da bilir. Belki yıllardır bu sınav için, yani bir yer, bir yere yerleşmek için çabalayan bir insan da olabilirsiniz. Ama ben öyle değilim. E, ve bu sı-, bu süre zarfında bayağı zorlanıyorum açıkçası. Çünkü bir kere zaten böyle büyük bir sınava çalışmayalı dört beş sene oldu. Hatta altı yıl oldu. E, ve çalışırken çalışma düzeninin içerisinde bir de iş hayatı ve iş hayatının getirdiği sorumluluklar da olunca işler birazcık karışmaya başladı. <laughs> Ee, evet, yani bu bence kaçınılmaz bir şey. Ee, çünkü birazcık böyle anlayan insanlarla konuşmaya ihtiyacım var. Yani beni anlayan insanlarla konuşmaya ihtiyacım var. Yani böyle bir sınav sürecine giren, e, mesleki kaygısı olan, yani anlatabiliyor muyum? Yani hem evini hem işini hem, e, kendini bir yerlere getirmeye çalışan insanlarla çok dertleşesim var. O yüzden zaten bu kamerayı da açtım. E, çünkü gerçekten ev işlerinin, e, evet çok büyük bir etkisi olmayabilir belki ama benim üzerimde var. E, yani ben kendime yapıyorum bunu bu arada. E, fazla sorumluluk alıyorum da. Onu başka bir videoda <laughs> konuşalım. E, ve üstüne tabii ki iş hayatımız var. Muhtemelen çalışan, çalışmak zorunda olan, e, insanlar da vardır. Aynı zamanda iş hayatına devam etmek zorunda ve ders çalışmak zorunda da olan.
E, işte bu noktada biraz işler e, çetrefilli hale geliyor. E, ve hani şu duruma geliyor. Ben zaten işi bırakamam ve işi zaten okullar kapandıktan sonra sınava bir ay hatta daha az bir süre kalmış oluyor. E, o zaman ben çalışmayayım ve tamam bırakayım e, deyip işten kaçmak durumu. Kaçmak şurada yanlış. Aslında bir yerden başladık ve bir şekilde biz aslında temel asıyoruz. Ben de aslında çok fazla ümitliyim e, demiyorum bu sene için. Çünkü yani yıllardır görmediğim derslere tekrar başladım. E, ve bu durumda hani gerçekten bir temel atmak o kadar kolay bir şey değil. E, belki bu dönemi biz böyle temel atarak, belki böyle üstüne kata kata ilerleyerek e, geçeceğiz. Olabilir. Bu gerçekten bir yerde nasip meselesi. E, ama bir yerde dediğim gibi temel atmış oluyoruz aslında. Biz bir yerde bir şekilde e, bir dahaki seneki belki sınava hazırlanıyor oluyoruz. Demiyorum ki hani biz bu sene kazanamayacağız da demiyorum. Böyle bir şey yok tabii ki. Olabilir yani. E, ama e, şu mantık açısından baktığımızda biraz zor. <laughs> Zor yani. Özellikle şimdi önümüzde Ramazan ayı var. E, çok şükür. Oo, yani bütün gün e, o yorgunluk ve bitkinlikle, özellikle o iftardan sonraki çöken ağırlıkla birlikte ne yapacağımızı tam olarak bilmemekteyim. Neyse ya. Bence çok ümitsizliğe kapılıyorum şu anda. Çok ümitsizliğe doğru gidiyorum. Ama yapmayacağım bunu. Yani gerçekten bunu kendime yapmayacağım. Çünkü şöyle e, inan inanıyorum. Yani kendime bu konuda inanıyorum ya. Birazcık tamam. Ya birazcık inanmıyor olabilirim ama biraz yani. O da dediğim gibi mantık açısından baktığım için. Yani daha önce çok uzun bir dönem boyunca yani coğrafya, tarih unuttum ben bunları. Ya bunları tekrar hatırlamak, bunlara zaman ayırmak durumundayım. Ya üstünkörü de geçemem yani. Bu da çok saçma olur. O yüzden bir yerde temel atıp bu sene değil de diğer bir dahaki seneye en azından e, temelli bir şekilde girerim ve daha yüksek alırım diye düşünüyorum ben yani şu anda. Ama şu anda ben bunu bırakırsam, bu, bu dönemi aman yapamıyorum deyip bırakırsam sınavı, bu sefer ne olacak? Ne temel kalacak ortada, ne başka bir şey kalacak. Yani her şey çorbaya dönüşecek yani. O yüzden ben, ben burada niye yargı dağıtıyorum şu an? <laughs> Yok, yargı dağıtmak amacında değilim asla. Ee, yani gerçekten bir şekilde elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bazı günler çok çok yorgun oluyorum ve çalışamıyorum açıkçası. Ee, ve ben yani gerçekten e, şey yapıyorum, yani kendimi zorluyorum da bir yandan. Aman yorgunum, tamam bugün de çalışmayı vereyim gibi o yapmamaya çalışıyorum. Gerçekten böyle bazen çok insanın e, yani kötü bir şey de söylemek istemiyorum ama bazen çok yoruluyorsunuz gün içerisinde. Eğer fazlaca etkinlik yaptıysanız, işte evrak işi çoksa vesaire, o, o işler biraz insanı yoru veriyor ama Ee, eve gelince bir şekilde kalkmaya çalışıyorum en azından. Ee, dediğim gibi bazı günler olmuyor. Yani bazı günler olmaz. Ya özellikle çalışıyorsanız gerçekten çok çok zor. Sizi çok iyi anlıyorum. Ee, eve böyle bitkin, yorgun, argın ve aç geliyorsunuz. Bir şekilde yemek hazırlanıyor ya da işte siz hazırlıyorsunuz. Ee, belki çocuğu, çocuğu olanlar var. Allah sabır versin gerçekten. Ee, onların ayrı sorumluluğu var ve bir yandan çalış-, sınava çalışmaya çalışıyorsunuz. Gerçekten çok zor. Ee, ama bence biz bunların mükafatını alacağız diye düşünüyorum. Çünkü, e, bir şeyleri emeğini vermeden onun ekmeğini yiyemiyoruz. Yani böyle bir de gerçek var. Yani hiç yoktansa, yani küçücük bir şey çalışacaksanız dahi, çok yorgunsanız bile o minicik şey için oturun o masaya. Ben, ben böyle yap-, yapmaya çalışıyorum. Yani, e, o gün aman çok yorgunum, bunun için masaya mı oturacağım düşüncesini alın, onu böyle atın yani, onu yapmayın. Çünkü aslında o, ondan, onun vereceği o günkü faydadan sizin kaçmanız demek oluyor bu. E, bu mesela diyelim ki paragraf çözeceksiniz sadece. Ama o gün onu yapmasanız, o paragrafı çözmeseniz siz onun faydasından yararlanamayacaksınız. Bu işte olmaması, olmaması gereken bir şey bu. Atıyorum mesela, e, çok yorgunsunuz, yine bu örnekten gideceğim. Çok yorgunsunuz ve çok bitkinsiniz. Hani kafanızı kaldıracak haliniz yok. Evet, belki video izleyemezsiniz veya soru çözesiniz yok. Hani böyle detaylı sorular, matematik gibi falan. Tamam, yapmayın onu ama oturun en azından o paragrafı çözün. Yani en azından bir yirmi paragraf o gün çözmüş olmak amacıyla çözün yani. Çünkü bu sefer, e, yani küçücük şeylerin aslında getirdiği o büyük şeyi göz, göz ardı etmiş oluyorsunuz bence. Ve bu çok yanlış bir şey. Ee, aslında o minicik minicik o yirmi soru paragraflar, yirmi soru paragraflar sizin sözel yetenek puanınızı arttıracak yani aslında. Yani çünkü o gün çözmemeniz sizi bir adım geri atması demek. Ee, ve hani göz aşinalığınızı, okuma hızınızı yavaşlatması demek aslında. Bu sadece bir örnek. Ya da ne bileyim çok kısa bir konu anlatım videosu izleyebilecek durumdasınız. Ya onun için masaya mı oturacağım? Aa, onu yapmayacağız. Onu atacağız. Onun yerine neyse tamam en azından bu videoyu izleyip yatacağım demeli. Aslında tam olarak öyle de yapmayacaksınız. Buna da, buna da çok eminim. Eğer çok yorgun değilseniz. O masaya oturduktan sonra, o videoyu izledikten sonra ya hadi şu videoyu da izleyeyim. Hani daha kafam o kadar gitmedi. <laughs> Hani o, o evreye daha gelmedim. Hadi şu videoyu da izleyeyim. Tamam. Onu da yaptık. İkinci video da eklendi listeye. Hadi şunu da yapayım. Üçüncü video da eklendi listeye. Ya da, ya da ne bileyim başka bir dersin soru çözümünü yapmamıştınız mesela. Ha işte şunu çözeyim sonra yatayım. Oraya oturmanız, yani o onu aşmanız sizin aslında ne kadar ileri atmış oldu.
Ya bunu söylemeye çalışıyorum. <laughs> Gerçekten o yüzden e, ben bu konuda e, bu şekilde kendimi motive etmeye çalışıyorum. Bu şekilde kendime iyi gelmeye çalışıyorum. Birazcık ittire kaktıra, ittire kaktıra oluyor. Ama e, maalesef ki mecburiyet ve hani hayat şartları bunu gerektiriyor. Yetişkin olarak ders çalışmak gerçekten biraz farklıymış. <laughs> Yani öğrenciyken birazcık şey oluyor. Bahane çok oluyor açıkçası. Ama şu anda öyle değil. Yani biraz böyle hani o gerçeklikle yüzleşip, kabullenip e, ve bunun artık böyle olması gerekiyor, yapacak bir şey yok deyip hani oturmak birazcık daha böyle o iradenin ve yaşın getirdiği bir şeyle bence daha e, kolay. En azından ben böyle düşünüyorum. Benden kaynak videosu falan isteyenler oldu. Evet, onunla alakalı da video çekerim. Ee, ama bunu araya sokuşturmak istedim. Yani bu motivasyon konuşması mı dersiniz, bir e, dert ortaklığı mı dersiniz bilmiyorum. Ama gerçekten bunu yapmak istedim. Çünkü bazen de böyle hani aman hep çalışıyoruz, hep çalışıyorum, tamam tamam bunu göstermek istemiyorum yani. Bazen yapamadığımı da görün istiyorum. Bazı gerçekleri geri plana atmak istemiyorum. Ee, yoruluyorum. Ben de yapmak istemiyorum ve hani kaçtığım da oluyor. Kaçmayın diyorum ama ben de kaçıyorum yani. Onu ayrıca belirteyim. Hani de, dedim ya, e, evet işte ne kadar çalışacaksanız çalışın. Küçücük bir şey için bile o masaya oturun diyorum ya, bazen ben de yapamıyorum yani bunu. Evet, genel olarak yapmaya çalışıyorum. Benim tekniği, teknik oldu birazcık bende bu. E, hadi hadi deyip oturuyorum. Genelde bunu, bunu yaparak oturuyorum zaten. E, ama dediğim gibi bazen çok yorgun olduğum için, gerçekten çok yorgun olduğum için, hani başımı kaldıramadığım için oturamadığım benim de oluyor. Yani hiçbir şey yapmadığım günler oluyor yani. Yapacak bir şey yok maalesef. Ve tatilleri değerlendiriyorum. E, genel olarak e, kar tatillerini. Hafta sonlarını çok iyi değerlendirmeye çalışıyorum. E, anca bu şekilde olur sanırım. Yani bir yerlere geleceksek e, sanırım o yorgunluğu, o baş ağrısını, o o vücut ağrısını <laughs> hissetmemiz gerekiyor. Ve ben bu sebeple e, yani bu bunları konuşabilelim ve hani ne bileyim birbirimizi motive edelim vesaire, işte bir ders çalışamıyorsa işte onu görsün ve kalksın ayağa falan diye e, birazcık da bu sebeplerle dolayı biraz da işte soru atarız birbirimize vesaire bir e, yorum gördüm. Hani bir Telegram grubu kuralım mı vesaire diye. E, bence kuralım, yaparız. E, gelmek isteyenler olabilir. Ben bunu Instagram'dan duyururum bu arada. E, kurduğum zaman. Yani siz de oraya katılırsanız bence biz birlikte güzelce motive ederiz birbirimizi diye düşünüyorum. <laughs> Yani en azından mesela biri bir bildirimle, bir mesajla mesela işte bugün şu kadar soru çözdüm şu, şu dersten, işte şu konudan sen ne çözdün falan diye konuşursak e, hani biri onun bildirimini görürse bile ay ya bu arkadaşlar çalışıyor ben de kalkayım o zaman deyip belki e, bir insana bir insanı e, ya da seni motive etmiş olurum diye düşünüyorum.
Ee, konuşacaklarım bu kadar. Aslında ben bayağı konuşurum daha da ama on üç dakika, on dört dakika falan olmuş. Yani gerçekten içimden gelerek konuşuyorum bunları. Şu an hiç spontane konuşuyorum. Hiç e, bir yere bir not almadım mesela. E, bir yudum çay içeyim ama. E, o yüzden sizi, sizi biraz motive etmek istedim. Birazcık gerçekleri göstermek istedim açıkçası. Umarım, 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 e, çok sevmişsinizdir videoyu. Beğenmişsinizdir ve birazcık da böyle yapamadığınızda birilerinin de yapamadığını, yani YouTube'da sürekli ders çalışırken çektiğim videoları gördüğünüz zaman ay ne kadar güzel ders çalışıyor, niye ben bu kadar ders, niye böyle, böyle ders çalışamıyorum, ne kadar falan filan böyle düşünmeyin, tamam mı? Vallahi hiç böyle düşünmenizi istemem. Çünkü dediğim gibi, anlattığım gibi, e, ben de yapamıyorum bazen. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Ee, videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız, ya gerçekten yorumlarınızı çok, çok okuyorum. Hepsini çok okuyorum ve hepsine çok cevap veriyorum. Vermeye çalışıyorum zaten. Hepsine veriyorum tek tek. Hepsini tek tek okuyorum. Ee, çok sevinirim eğer yorumlar, yorum yaparsanız. Ee, orada sohbet etmemiz ve orada mesela bu grup fikri vesaire, hani bu, bunları ben yorumlarda görüyorum. Böyle fikirlerinizi mutlaka benimle paylaşın veya eleştirileriniz olursa da çok sevinirim. E, grupta da e, kaynak önerilerimizi vesaire yaparız. Gerçekten güzel olur. E, umarım e, seversiniz, e, izlemeye devam edersiniz beni. Hoşça kalın. Sağlıcakla.